Eczacıbaşı'ndaki kariyer hayatımda gerçekten bana çok şeyler kattı. Şimdi Ardahan'da yetişmiş, Ardahan'da büyümüş, çocukluğu Ardahan'da geçmiş bir devlet memuru çocuğu olmanın verdiği, takdir edersiniz ki bir ezikliği bir şekilde atmam gerekiyordu. O hamlelere ben üniversite yıllarında başlamıştım aslında. Halk Oyunları ekibinde görev alarak o sosyal patlamayı tabiri caizse yapmaya çalıştım. Ve Uludağ Üniversitesi Halk Dansları Topluluğu'nda uzunca bir süre görev aldım. Sonra Bursa Belediyesi Halk Dansları Topluluğu'nda görev aldım ki genellikle hep Kafkas yöresi oyunlarını oynadık. Sonra Eczacıbaşı'nın gerçekten çok önemli katkısını gördüm. Satış pazarlama eğitimi, kişisel gelişim eğitimler falan bir şekilde nacizane kendimi geliştirmek için elimden gelen her şeyi yaptım. Kariyer hayatımın 21 yılı Eczacıbaşı ilaç pazarlamayla geçti. Tabii Eczacıbaşı'nda çalıştığım dönemler içerisinde Eskişehir'deydim ve ben bir yıl çalışıp Bursa'ya dönerimin hesaplarını yaparken nasibimiz de buradaymış galiba. Şu anda gerçekten çok sevdiğim iki tane yavrumun annesi olan eşimle tanıştım ve burada evlenip yerleşmeye karar verdik. Bir tanesi 25 yaşında, bir tanesi 15 yaşında olan iki tane oğlum var. Büyük oğlumun adı Ozan, küçük oğlumun adı Çınar. Onlarla birlikte çok mutlu ve çok güzel bir aile hayatı sürmeye gayret sarf ediyorum. Eczacıbaşı şirketinden ayrıldıktan hemen sonra Kütahya'da kendi mesleğim olan ziraatle ilgili bir firmada, orta ölçekli bir firmada genel müdür olarak göreve başladım. Kütahya Kimya adında bir firmada genel müdür olarak görev aldım. O firmada da 5 yıl kadar çok ciddi başarılara imza attım. İhracata yönelik çok üst düzey çalışmalarda bulunduk. Bu vesileyle hem Türkiye'de gezmediğim bir il kalmadı hem de uluslararası çapta başta Orta Doğu olmak üzere Avrupa'nın çeşitli ülkelerine, yurt dışında Amerika'dır, işte Singapur, Tayland oralarda bir sürü eğitsel çalışmalar adı altında ve oradaki müşterileri ziyaret çalışmaları adı altında kariyer hayatım sürdü. Şimdi kariyer hayatımın Kütahya Kimya bölümünden sonra da o genel müdürlük süreci sonlandıktan sonra da kendi isteğimle ayrıldım ki çok tempoluydu, çok yoğundu. Ayda bir ya da iki ayda bir eve gelebiliyordum. Bitirip bazı özel firmalara, orta ölçekli yine bazı firmalara dışarıdan danışmanlık yapmak gibi bir fantastik bir düşünce geldi aklıma. Fikir satmak, fikri karşı tarafa pazarlayabilmenin çok daha rentable olabileceğini düşündüm ve Onu yapmaya karar verdim. Gerçekten de geride bıraktığım iş hayatı itibarıyla 30 senenin keşke 15. senesinde bunu düşünebilseydim diye şu anda düşünüyorum. 2-3 tane firmaya dışarıdan danışmanlık yapıyorum. Geçen sene emekli oldum. Bu emekliliğin tadını çıkarabilir miyim düşüncesine tam vakıf olacakken kahrolası pandemi süreci devreye girdi. Doğal olarak şu anda tadını çıkaramıyorum. Telefonla, uzaktan yahut işte kısa mesafelerde seyahatlerle o firmalara dışarıdan bitki besleme konusunda ve kişisel gelişim eğitimleri verme konusunda danışmanlık yapıyorum. Firmaların satış ve pazarlama ekiplerine danışmanlık, aynı zamanda zirai alanda da bitki besleme, gübreleme konusunda o firmalarla çalışmaya gayret sarf ediyorum. Dediğim gibi Ardahan'da çok anı biriktiremedim ama Kazım Karabekir İlkokulu, öğretmenlerimiz Tülay Hoca, İsrafil Hoca, Ardahan Ortaokulu, Lisesi, oradaki hocalar, sizlerin hafızası son derece tazeymiş. Şimdi isimleri sizler aracılığıyla okuyup görünce hatırlıyorum. Hakikaten birbirinden kıymetli hocalarla, birbirinden kıymetli arkadaşlarla çok güzel günler yaşamışız o kışın yoğunluğunda. Şu anda arkadaşlar mesaj atıyorlar, video güzel olmuş falan ama tamamen spontane gelişiyor, emin olun bana, amatörce evdeyim. Yeni geldim seyahatten. Genelde Bursa, Balıkesir, Çanakkale hattındaki çiftliklerde danışmanlık hizmetlerini vermeye çalışıyorum. Hayatım bir şekilde durağan değil ama çok da eğlenceli sayılmaz. Çünkü genellikle çiftçilerle köy ortamında gayret sarf ediyorum onlara bilgilerimi, becerilerimi, deneyimlerimi aktarma hususunda. Bu da videonun ikinci bölümü olsun. Birazdan son bir dakikalık daha zamanınızı rica edeceğim. Teşekkür ederim.